Selam merhabalar, ben Beril. Ben bu kanalda her hafta gerçek suç davalarından bahsediyorum. Eğer bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Bak şu insanların hikayesi çok ilginç diyeceğiniz suçlular varsa da yorumlarda benimle paylaşın lütfen. Burada bahsettiğim olayları genelde sizin önerdiğiniz isimlerden seçiyorum. Bu haftanın konusunu Büşra önerdi. Çok teşekkür ediyorum öneri için. Bu haftanın videosu benden sana gelsin. Bugün bahsedeceğim olay şaibeli. Birçok ayrıntı kaynaktan kaynağa değişiyordu. O yüzden de en güvenilir olduğunu düşündüğüm kaynaktan aldığım bilgileri anlatacağım. Anlatıyorum. Tina 13 Şubat 1977'de Almanya'da dünyaya geliyor. Ailesi onu bir çocuk esirgeme kurumuna veriyor. 3 yaşına geldiğinde de evlat ediniliyor ve Amerika'ya geliyor. Bütün çocukluğu Amerika'da, Alabama'da geçiyor. Bir kız kardeşi daha var. Ve bütün aile birbirine inanılmaz bağlı bir aile. Herkes herkesin hayatında olan her şeyi biliyor. Hayatlarında yeni bir şey olduğu zaman hemen arayıp birbirlerine anlatıyorlar mesela. Ebeveynleri çok korumacı bu arada ama çocukları sıkacak kadar değil de beladan uzak tutacak kadar. Tina çocuk yaşta bir kalp rahatsızlığı olduğunu fark ediyor. Bu rahatsızlıktan dolayı da sürekli terliyor, sürekli başı dönüyor, bayılıyor. Kalbinin atış hızı çok yüksek. Bu ölümcül bir hastalık değil ama tedavi edilmezse ölümcül de olabilecek bir hastalık. Önce ilaçlarla tedavi etmeye çalışıyorlar ama ilaçlar pek yardımcı olmuyor Tina'ya. O yüzden de 24 yaşına geldiğinde ufak bir ameliyat geçiriyor ve neredeyse tamamen düzeliyor bu rahatsızlığı. Tina'nın gençliğinde bir sürü erkek arkadaşı oluyor. Hatta bir tane de sözlüsü oluyor. Ama annesi bu ilişkiyi onaylamadığı için sözü atıyorlar. Bu sözlülük döneminden sonra bir uzun ilişkiye daha giriyor, 2-3 yıl süren. Ve bu ilişkinin sonlarına doğru Gabe ile tanışıyor. Gabe Watson arkadaşlarının söylediğine göre lise zamanlarında eğlenceli, komik, herkesle çok çabuk arkadaş olabilen ortalama bir insan. Okul hayatı çok iyi değil, ilişkileri çok iyi değil ama konu spor olduğunda tam bir süperstar. Özellikle de su içeren aktivitelerle çok ilgili birisi. Liseyi bitirdikten sonra Alabama Üniversitesi'ne giriyor ve burada da Tina ile tanışıyorlar. Şimdi Tina'nın ilişkisi vardı. Son zamanlarına doğru Gabe ile tanıştı demiştim ya. Bunun sebebi Tina'nın halihazırda bir ilişkisi varken Gabe'in onunla sürekli flört ediyor olması. Tina önce pek oralı olmuyor sevgilisi olduğu için. Ama sonra o da yavaş yavaş Gabe'den etkilenmeye başlıyor. Bu yüzden de sevgilisinden ayrılıyor. 2001 yılbaşı gecesinde aynı partiye katılıyorlar. Gabe elinde bir hediyeyle gelmiş. Tina'ya bir çanta almış. İstediği çantayı almış. Aslında Tina bu çantayı erkek arkadaşından istiyormuş ama o almıyormuş. Muhtemelen bu hediye kararının değişmesinde büyük rol oynuyor. Çünkü bir randevuya çıkmayı kabul ediyor Gabe'le. Mezun olduktan sonra Tina bir alışveriş merkezinde çocuk kıyafetleri satan bir mağazada müdür olarak işe giriyor. Gabe de babasının yanına işe giriyor pazarlamacı olarak. Onlar bu bir şeyler kırılmasın diye çevresine sarılan pıt pıtlar var ya, pat pat, çat çatlar var ya.
Onları satan bir şirket burası. Çok irade isteyen bir iş muhtemelen. Burada pazarlamacı olarak işe giriyor Gabe. Gabe dediğim gibi su sporlarına bayılıyor. Özellikle de dalış yapmayı çok seviyor. Tina'ya da öğretiyor bunu. Ama Tina'ya öğretmesinin sebebi birazcık bencil bir sebep. Çünkü beraber takılacaksak benim sevdiğim şeyleri, benim hobilerimi senin de benimsemen lazım. Özellikle de balık tutmayı ve dalış yapmayı diyor. Tina'nın bu dalış olaylarında çok eğlendiğini düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlarının söylediğine göre beraber yüzmeye gittiklerinde bile Tina köpek gibi yüzüyormuş ki saçları ıslanmasın. Nefret ediyormuş saçlarının ıslanmasından. Yani dalış yapma fikri muhtemelen sadece Gabe'e olan sevgisinden kabul ettiği bir fikir. Dalış dersleri almaya başlıyor Tina ve ailesine bu dalış derslerinden bahsettiğinde ailesi olaya birazcık şüpheyle yaklaşıyor Tina'nın kalp rahatsızlığından dolayı. Ve bu fikri kabul etmesini de Gabe'in manipülatif biri olmasına bağlıyorlar. Tina'nın babası Tommy Gabe'i arıyor. Diyor ki bak böyle böyle bir durum var. Tina'nın bir kalp rahatsızlığı var. Acaba böyle şeyler yapmasanız mı? Acaba birazcık daha mı dikkat etseniz? Biz çok endişeleniyoruz diyor. Gabe de diyor ki ben onun sevdiği şeyleri yapıyorsam o da benim sevdiğim şeyleri yapmak zorunda. Ve ben dalış yapmayı seviyorum. O yüzden Tina da benimle dalış yapacak. İlişkilerinin ilerleyen dönemlerinde Gabe evlenmek için Tommy'nin rızasını almak istiyor önce. Tommy karşı çıkmıyor bu isteğe ama aynı kadar güzel olur da demiyor. Aslında hiçbir şey söylemiyor, bir cevap vermiyor. Buna rağmen Gabe Tina için bir yüzük alıyor. Ama yüzüğü vermiyor Tina'ya. Sadece gösteriyor yüzüğü sürekli, heyecanlandırıyor ama evlenme teklif etmiyor. Neden böyle bir şey yaptığı sorulduğunda evlenme teklif etmek için doğru zamanı bekliyordum çünkü diyor. Ama o zaman doğru zamanda da gösterebilirdi yüzüğü. O yüzden bu bence bir sebep değil. 20 Nisan 2003'te de evlenme teklif ediyor. Şimdi açık konuşayım, bence çok tatlı bir şekilde evlenme teklif ediyor. Paskalya yumurtalarından birinin içine bu yüzüğü koyuyor ve benimle evlenir misin yazan bir not koyuyor. Sonra bir yumurta avı başlatıyor. Ve Tina doğru yumurtayı bulduğunda içinden yüzük ve benimle evlenir misin notu çıkıyor. Kabul ediyor Tina. Gabe'in ailesi Tina'yı hemen aralarına kabul ediyorlar ama Tina'nın ailesi Gabe'e çok ısınamıyor. Anladığım kadarıyla Gabe'in ailesine de çok ısınamıyor. Çünkü Gabe'in annesi Tina'nın annesini arıyor bir gün. Diyor ki isterseniz gelin bir yemek yiyelim, bir kahve içelim, tanışmış oluruz. Çünkü çocuklarımız evlenecek. Tina'nın annesi diyor ki çocuklarımız evleniyor olabilir ama biz evlenmiyoruz. O yüzden böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Bu bana çok ilginç geliyor. Çünkü çocuğunuzun, kızınızın gelin gideceği aileyi merak etmez misiniz? Yani ben çok merak ederim mesela. Ama Tina'nın annesi reddediyor onlarla tanışmayı. Bu yüzden de aileler tanışmıyor. Şimdi bu evlenme teklifinden önce Tina ve Gabe çok kısa süreli bir ayrılık yaşıyorlar. Ve bu ayrılıkta Tina başka bir arkadaşının ayarladığı bir randevuya çıkıyor. Orada çok etkilenmiyor buluştuğu kişiden. Bir yandan zaten Gabe'i hala sevdiğini fark ediyor. O yüzden hiçbir şey geçmiyor aralarında ama bu Gabe'in kafasında hep bir soru işareti olarak kalıyor. Bu noktaya sonra geleceğim. Bu ayrılıktan sonra tekrar barışıyorlar ve her şey normal gitmeye başlıyor. Evlenmelerinden çok kısa bir süre önce Tina babasına gidip diyor ki Benim hayat sigortamı birazcık artırabilir miyiz? Bir de Gabe'i varis olarak ekleyebilir miyiz? Tommy de ya tamam hallederiz onu bir ara diyor. Tommy aslında geçiştiriyor bu isteği ama Tina ısrar ediyor. Çünkü Gabe'in ona soracağını düşünüyor. Şimdi bana soracak yaptırdın mı diyecek. Ne diyeceğim o zaman diyor. Tommy de diyor ki evet yaptırdım dersin. 11 Ekim 2003'te evleniyorlar. Düğünleri çok güzel geçiyor ve çok duygusal geçiyor. Herkes çok ağlıyor. Özellikle de Tina'nın babası Tommy çok ağlıyor. Ve düğünün sonunda Tommy Gabe'in yanına gidip kızıma sahip çık olur mu, göz kulak ol olur mu diyor. Tina'ya sarılıyor ve oradan ayrılıyor. Balayı için bir Avustralya tatili ayarlamışlar 2 haftalık. Ve yine bunu da bir hafta bir hafta olarak bölmüşler. Bir hafta sadece Tina'nın istedikleri yapılacak. Diğer hafta Gabe'in istedikleri yapılacak. Tina gezmek istiyor. O yüzden geziyorlar. İkinci haftaya geldiklerinde bir mavi tura katılıyorlar. Burada dalış yapma aktiviteleri var. Totalde 25 dalış yapacaklar. Günde 3-4 dalışa denk geliyor. Gabe o zamana kadar 50'den fazla dalış yaptığı için deneyimli bir dalgıç sayılıyor artık. Ve bir de bunun yanında kurtarma dalgıcı sertifikası var. Bu dalışlar yapılmadan önce bir mülakattan geçiyorsunuz. Dalış yapmaya uygun musunuz diye. Ve bu mülakat birebir de yapılıyor. Evli bile olsanız eşinizin yanınızda gelmesi yasak. Çünkü etkilenmemeniz gerekiyor sorulan sorulara cevap verirken. Ama Tina ve Gabe bu mülakatı beraber yapıyorlar. Tina totalde 10 seferden daha az dalış yapmış. Yani görece deneyimsiz bir dalgıç. O yüzden diyorlar ki siz dalarken yanınıza başka birisini verelim. Ama Gabe diyor ki hiç gerek yok. Ben zaten çok deneyimli bir dalgıcım. Böyle bir şeye gerek yok. Biz zaten ikimiz dalacağız. O yüzden biz ikimiz dalabiliriz. Yetkililer bunu kabul ediyorlar. Çünkü Gabe'in daha önce yaptığı 50'den fazla dalış onlara güven veriyor. Çünkü bu en deneyimli dalgıç seviyesinde demek. Sabah uyandıklarında dalış yapacakları bölgeye gelmiş oluyorlar. İlk zamanlarda oradaki tek tekne Gabe'in ve Tina'nın içinde olduğu tekne ama sonra bir tekne daha yanaşıyor yanlarına. Jazz 2. O bölgede dalış yapanların gördükleri ilk şey Yangala gemisinin enkazı. İnsanlar buraya genelde bu enkazı görmek için geliyorlar. Gemi 1911 yılında içindeki 122 kişiyle beraber batmış ve içinde kurtulan hiç kimse olmamış. Gemi okyanusun dibinde müthiş korunmuş bir halde duruyor. Çevresinde rengarenk balıklar yüzüyor, kaplumbağalar yüzüyor. Geminin üstü tamamen deniz canlılarıyla kaplandığı için müthiş bir görüntüsü var. Bu geminin kalıntılarını görmek için suya atlıyorlar ve dalış başlıyor. İlk dakikalarda Gabe dalış ekranının bozuk olduğunu fark ediyor. O yüzden tekrar tekneye çıkıyorlar. Piller ters takılmış, onu düzeltiyorlar ve Gabe diyor ki ya Tina'nın üzerindeki ağırlıklar yeterli değil bence. Dibe kadar dalmakta çok zorlanacak. Birazcık daha mı fazla ağırlık taksak? Ağırlık sadece dibe batmanızı kolaylaştıran bir şey. Yani boğulmanıza sebep olacak bir şey değil. O yüzden mantıklı olduğunu düşünüyorlar bu isteğin. Tina'nın üzerinde 3,5 kilo ağırlık var. 5 kilo daha takıyorlar. Ve ikili dalış yapmaya devam etmek üzere tekrar suya iniyorlar. Gabe anlattığına göre 10 metre aşağı indikten sonra akıntının beklediğinden daha güçlü olduğunu fark ediyor.
Orada tutunacak yerler var. Onlardan birisine tutunuyor. Sonra Tina'ya bakıyor. Tina bu durumdan dolayı biraz panik olmuş. Kontrolünü kaybetmiş. Ve Gabe de Tina'yı da eğer buraya getirebilirsem aynı yerde tutunabiliriz ve bir sıkıntı kalmaz diye düşünüyor. Ama Tina çok panik olmuş ve çırpınıyor. Gabe onu kurtarmak için geldiğinde Gabe'i tutmaya çalışırken oksijen maskesini yana itiyor. Gabe oksijen maskesini tekrar takıyor ve sonra baktığında Tina'nın artık yanında olmadığını görüyor. Çünkü Tina Gabe'den uzaklaşmış artık ve büyük bir hızla dibe çöküyor. Yakalamaya çalışıyor, tutmaya çalışıyor ama yetişemiyor hızına. Gabe yardım almak için tekneye çıktığında Tina okyanusun dibindeki kumlara çökmüş oluyor. Sonradan Gabe'in monitörüne baktıklarında Tina'yı kurtarmak için 1,5 metreden fazla inmediğini görüyorlar. Böyle bir durumda birisi hayatından endişe etmiş olabilir, panik yapmış olabilir. Bu çok normal. Ama Gabe kurtarma dalgıcı. Onun ne yapacağını çok iyi biliyor olması lazım yani. Aynı bölgede dalış yapan başka dalgıçlar da var. Birisi olayı şöyle anlatıyor. Birini gördüm aşağıda, kollarını çırpıyordu sanki bir şeyler yolunda gitmiyormuş gibi. Ama sonra başka bir dalgıç yanına geldi. Ona yardım ettiğini düşündüm, bu yüzden bir şey yapmadım. Çünkü sarıldılar ve onu yüzeye çıkaracağını zannettim diyor. Sarıldılar dediği çok yüksek ihtimalle Tina'nın Gabe'in maskesini yana ittiği zamandan bahsediyor. Bütün bu olaylar Tina ve Gabe suya indikten sonraki 7 dakikada gerçekleşiyor. Gabe'in yardım istemek için tekneye çıktığı zamanlarda Wade isimli bir başka dalgıç Tina'yı fark ediyor. Okyanusun dibinde yattığını görüyor, hemen yanına gidiyor, onu alıyor ve yukarıya çıkarıyor. Yüzeye çıktıklarında Tina'nın bilinci yerinde değil ve gözleri sonuna kadar açık. Bu arada Gabe okyanusun ortasından tekneye 3 dakikada çıkıyor. Ama Wade okyanusun en yukarısından dibe inip Tina'yı alıp yukarı çıkıyor ve bunu 1,5 dakikada yapıyor. Yani sanki Gabe yardım istemeye gelirken çok da acele etmemiş gibi. Tina'yı Jazz 2 teknesine çıkarıyorlar. Yani Gabe'in olduğu tekneye değil, diğer tekneye. O teknedeki doktorlar ilk yardım yaparken fark ediyorlar ki Tina'nın ciğerlerinde neredeyse hiç su yok. Okyanusta boğulmuş biri için ilginç bir ayrıntı. Jazz 2'de Tina'ya kalp masajı yapılırken öbür teknede Gabe'e bir şeye ihtiyacın var mı diye soruyorlar. Ve Gabe biraz sarılabiliriz aslında diyor. Ay çok rahatladım yüzeye çıkmalarına, gerçekten çok rahatladım falan diyor ama mesela diğer tekneye gitmeye çalışmıyor. Yani 10 gün önce evlendiği karısı orada yaşam mücadelesi verirken Gabe bu teknede birilerine sarılmaya çalışıyor. 40 dakika boyunca yapılan bütün kalp masajlarına ve ilk yardımlara rağmen Tina'yı kurtaramıyorlar. Kimse Tina'nın nasıl öldüğünü anlamıyor çünkü boğulduğuna dair hiçbir iz yok. Dalışın kötü gittiğine dair hiçbir iz yok. Oksijen maskesi takılı, tüpte oksijen var.
Zaten ciğerlerinde su yok, boğulmuş olamaz. Yani her şey çok normal. O yüzden de ha bu kazaydı herhalde deyip olayı kapatamıyorlar. Polisler Gabe'i sorgularken şokta olduğunu fark ediyorlar. Ondan şüphelenmeleri için çok bir sebep yok çünkü söylediği her şey çok tutarlı. Biz beraber aşağı indik. Akıntıdan dolayı ben bir yere tutundum. Tina'yı almak istedim. Ama o panik oldu ve oksijen maskemi itti yanlışlıkla. Ben onu tekrar takmaya çalışırken Tina benden uzaklaşmıştı ve çok büyük bir hızla dibe çöktü. O yüzden de ben onu kurtaramadım diyor. Polisler olayı bu şekilde anlatıyor. Sonra babasını arıyor. Çünkü Tina'nın babasını arayıp ona bunu söylemek istemiyor. Babasına diyor ki Tina'nın babasını arayabilir misin? Bu haberi verebilir misin? Ben söylemek istemiyorum çünkü. Tina'nın ölüm sebebi kayıtlara boğulma olarak geçiyor. Ama boğulma sebebi kayıtlara bilinmiyor olarak geçiyor. Bu arada Gabe polislere bir sorgu sırasında kurtarma dalgıcı eğitimi alırken bilinci kapalı birini nasıl yüzeye çıkaracağımızı öğretmiyorlar bize diyor. Bu görüşmeden sonra Gabe'in ülkesine geri dönmesine izin veriyorlar eşini gömmesi için. Cenazede Gabe biraz tuhaf davranıyor. Yani herkesin yas tutma şekli farklıdır. Çok karışmak istemiyorum ama açık tabutta yatan eşine bakıp en azından göğüsleri hala çok güzel görünüyor demezsin mesela. Ya da başka bir arkadaşına iyi ki hayat sigortası 1 milyon dolar değildi yoksa <laughs> Allah peşime düşerlerdi demiş. Bu tarz şeyler söylüyor yani. Ve Tina öldükten sonraki ilk Noel'de Noel kartları gönderiyor herkese. Üzerinde düğünlerinde çekilmiş bir fotoğraf var. İkisinin olduğu bir fotoğraf var. Ve kartın içinde kim bu Tina'nın yanındaki seksi adam? Aa benmişim. Gülen surat yazıyor. Tina'nın ölümünden sonra hayat sigortasından dolayı babası Tommy'ye 34 bin dolar veriyorlar. Eğer Gabe'in istediği gibi bu sigortayı yükseltmiş olsalardı ve eğer Gabe'in istediği gibi onu varis yapmış olsalardı Gabe sigortadan 175 bin dolar alacaktı. Ama babası bunu yapmadığı için Gabe hiçbir şey alamıyor. Cenazeden bir süre sonra bunun peşine düşüyor ama. Çünkü biz evlenmiştik, bu değişmiş olabilir, bu belki değişmiştir diye avukat tutup bu işin peşine düşüyor. Sonra balayı için anlaştıkları acenteyle gidip konuşuyor. Bizim orada tatilimiz yarıda kesildi. Bu tatilin bir sigortası vardı, bana para vermeniz gerekiyor gibi onların da peşine düşüyor. Ama diyorlar ki dalış sırasında gerçekleşen herhangi bir kaza için sigortadan para alamazsınız. Hiçbir sigortadan para alamıyor yani. Tina'nın babası Tommy, Gabe'in anlattıklarına çok inanmadığı için dalış sırasında teknede olan başka insanlarla konuşmak istiyor. Biriyle konuşuyor ve konuştuğu kişinin de bu olaya şüpheyle yaklaştığını görünce Avustralya'ya gitme kararı alıyor. Orada diğer tanıklarla konuşuyor, polisle konuşuyor ve polis bu olaya tekrar baktığında bu olayın kaza olamayabileceğini fark ediyorlar. Çünkü aslında Gabe'in anlattıklarında tutarsızlıklar olduğunu fark ediyorlar. Mesela son sürat yukarıya çıktım yardım istemek için diyor ama bakıyorlar ki monitörüne hiç acele etmemiş.
Ya da daha önce 50'den fazla kez dalış yaptım diyor ama protokolü hiç bilmiyor. Ya da kurtarma dalgıcıyım diyor ama birini yukarı çıkarmayı bilmiyor. Fark ediyorlar ki bu 50 dalıştan 40 tanesi okyanus dalışı değil. Yani aslında okyanus dalışı konusunda acemi sayılabilir Gabe. Kurtarma kursuna gitmiş. Kurs 4 günmüş. Gabe sadece 2 gününe katılmış. Buna rağmen sertifikasını almış. Hadi diyelim ki bütün bunlar gerçekten kazaydı. Kasıtsız yapıldı. Ama cenazeden sonra şöyle bir şey fark ediyorlar ki Tina'nın mezarının üzerine konulan çiçekler kayboluyor. Tina'nın babası çiçek koyuyor mezara. Bir gün sonra gittiğinde çiçekler orada olmuyor. Hatta bazen birkaç saat sonra gittiğinde bile çiçekler orada olmuyor. Bu da yetmezmiş gibi Gabe Tina'nın mezarının yerini değiştiriyor. Çünkü kendi satın aldığı başka bir yere gömmek istiyor onu. Ve mezarı taşıdıktan sonra gerçek anlamda bir mezar yaptırmıyor. Mezar taşı bile koymuyor oraya. Tina'nın babası bu sefer buraya çiçek bırakmaya başlıyor ama buradaki çiçekler de kayboluyor. Tommy artık dayanamıyor ve bir video düzeneği kurup orayı gözlemeye başlıyor. Kim alıyormuş çiçekleri? Gabe. Çiçekleri oradan alıp çöpe atıyormuş. Avukatları evet Gabe bunu yaptı çünkü Tina plastik çiçeklerden nefret ederdi. O yüzden ona saygı duyduğu için bunu yaptı diyorlar. Ama yani kusura bakmayın da 10 günlük kocasından daha iyi biliyordur bence babası neyi sevdiğini. Ve ayrıca canlı çiçek bırak o zaman. Onu da yapmıyorsun. Madem onu seviyordu ya da mezar taşını da mı mesela hiç sevmiyordu, nefret ediyordu. O yüzden mi saygıdan mı koymadın bu mantıkla bakarsak? Ben inanmadım. Polis bu hayat sigortasından dolayı ve evlenmeden önce başka bir randevuya çıkmış olmasının kuyruk acısından dolayı Gabe'in böyle bir şey yapabileceğini düşünüyor. 2009 yılının Mayıs ayında yargılanmak için Avustralya'ya gönderiliyor. Hukuki süreç biraz kafa karıştırıcı, o yüzden çok bahsetmeyeceğim. Ama kısaca kasıtsız adam öldürmekten 4,5 yıl hapis cezası alıyor. Ve bu hapis cezasının sadece 1,5 yılını yatıyor. Sonra diyorlar ki Amerika'da başka bir mahkemede daha yargılanmalı, Alabama'da. Avustralya'da diyor ki eğer idam cezası vermeyeceğinize söz verirseniz size elimizdeki bütün delilleri gönderebiliriz. Söz diyorlar ama bunu söyledikleri için, yani böyle bir anlaşma yaptıkları için mahkemede bazı delilleri gösteremiyorlar. Mesela bu hayat sigortası olayına hiç giremiyorlar. Ya da Gabe'in teknedeki ya da cenazedeki hareketlerine değinemiyorlar hiç. Hiçbir şeyden bahsetme izinleri olmadığı için de Gabe beraat ediyor. Dediğim gibi bunlar aşırı teknik hukuk bilgileri içeriyor. Ben anlamadım neden olduğunu ama yaşananlar bunlar. Çok yüksek ihtimalle Gabe su altında Tina'ya sarıldığında onun oksijenini kesti. Bu yüzden de Tina o an kendini kurtarabilmek için Gabe'in oksijen maskesini itti. Ama Gabe, Tina bilincini kaybedene kadar onu bırakmadı. Çok deneyimli dalgıçların söylediğine göre birinin dibe batabilmesi için ya üzerinde çok daha fazla ağırlık olması lazım, ya bilincinin kapalı olması lazım ya da ölmüş olması lazım. Ama sonuç olarak Gabe bu olaydan sadece 1,5 yıl hapis cezasıyla yırtıyor ve olan yine kurbanın ailesine oluyor. Cezanın beni hiç tatmin etmediği bir dava dahaydı.
Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Her zamanki gibi fikirlerinizi duymayı çok isterim. Paylaşın benimle. Kendinize de iyi bakın. Hoşçakalın efendim.